Sayın Başbakan.
Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcım, çok kıymetli basın mensupları, bugün Ankara'da bir kez daha Anavatan Türkiye'miz yetkilileriyle bir araya gelmenin büyük mutluluğunu yaşıyoruz. Kendilerine davetlerinden dolayı teşekkürlerimi sunarım. Sayın basın mensupları, bugün Sayın Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la yaklaşık bir saat süren çok verimli ve samimi bir toplantı gerçekleştirdik. Bu görüşme sonrasında çok önemli adımların atılması konusunda ortak kararlar ürettik. Bu üç önemli müjdeyi buradan sizlerle paylaşmak istiyorum. Türkiye'den kablo ile elektrik getirilmesi konusunda Türkiye Cumhuriyeti'nin tam desteğini almış durumdayız. Konuya ilişkin adımları en kısa sürede atmaya başlıyoruz. Diğer bir konu, ada genelinde özellikle gençlerimizi ihtiyacı olan sosyal konut projelerinin ivedilikle başlaması konusunda da ele aldık ve bu konuda tam destek aldık. Çok kısa bir süre içerisinde başlatacağımız toplu sosyal konut projeleri ile gençlerimizi ev sahibi yapmaya başlıyoruz. Ayrıca Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı bulunan tüm vatandaşlarımızın Türkiye Cumhuriyeti Sosyal Güvenlik Kurumlarındaki tüm imkanlardan faydalanması konusunda da son derece önemli bir adım atmış durumdayız. Konuya ilişkin çalışmaları hemen başlatıyoruz. Buradan bir kez daha hem Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hem Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Fuat Oktay'a şahsım, halkım adıma teşekkürlerimi bir borç bilirim. İktisadi ve Mali İşbirliği Anlaşması'nda yer alan pek çok eylemi altı ay gibi çok kısa bir sürede gerçekleştirmemizin mutluluğu ifade etmek istiyorum. Türkiye'miz, ülkemiz gelişimi için her alanda ortaya koymuş olduğu samimi destek devam ediyor. Bilinmelidir ki attığımız her adım, gerçekleştirdiğimiz her proje ve her eylem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kendi ayakları üzerinde duran bir yapıya doğru emin adımlarla götürmektedir.
Biz hükümet olarak ülkemiz gerek ekonomik gerekse fiziki ihtiyaçlarını karşılamak ve halkımızı daha mutlu, daha ferah bir ülkede yaşatmak için tüm çalışmaları yapmaya devam ediyoruz. Ülkemizde yıllardır gündemde olan ancak farklı gerekçelerle gerçekleştirilmeyen reformları cesaret ve kararlılıkla gerçekleştirmek için gerekli adımları attık, atmaya devam ediyoruz. Bu süreç içerisinde Anavatan Türkiye'nin desteğini hep yanımızda olmuştur. Bugün de bir kez daha teyit ettik. Bu destek artarak devam etmektedir. İhtiyaç duyduğumuz her alanda Anavatan Türkiye elindeki tüm imkanları seferber ederek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kalkınmasına yönelik tüm projelere destek vermektedir. Desteklerinden dolayı başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Cumhurbaşkan Yardımcımız Sayın Fuat Oktay'a şahsım, hükümetimiz ve halkım adıma bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. Devam etmekte olan pek çok projemiz vardır. Anavatan Türkiye dün olduğu gibi bugün de yürütmüş olduğumuz projelerimize tam ve eksiksiz şekilde destek vermeye devam ediyor. Ekonomi alanında, enerji alanında, eğitim alanında, sağlık alanında, ulaştırma alanında projelerimiz hızla devam ediyor. Önümüzde üç yıllık süre içerisinde hastane projelerimizi, yarım kalan ve devam eden yol projelerimizi, havalimanı projelerimizi, limanlarımızla ilgili yenileme projelerimizi ve diğer pek çok alandaki projelerimizi tamamlayarak halkımızın hizmetine sunacağız. Değerli basın mensupları, hükümetimiz istikrarlı bir şekilde görevine devam ediyor. Sıkıntıları birer birer aşmaya devam ediyoruz. Anavatan Türkiye'mizden aldığımız güçle büyük ve önemli projeleri teker teker hayata geçirmeye devam ediyoruz. Bugün hükümet ortaklarımızın katılımlarıyla gerçekleştirdiğimiz heyetler arası toplantılarda yeni ve büyük projeleri de ele alma fırsatı bulduk. Çok kısa bir süre içerisinde bunları da halkımızla paylaşacağız.
Değerli basın mensupları, Kıbrıs konusu ile alakalı olarak ortaya koyduğumuzu iki devletli çözüm vizyonumuza anavatan Türkiye'mizin tam ve eksiksiz desteğini devam ettiğini görmek bizlere güven vermektedir. Kıbrıs Türk halkı, Türkiye'nin vermiş olduğu bu büyük güçle dünyada ben de varım demeye devam ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yapmış olduğu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanının çağrısı bu anlamda çok önemlidir ve tarihi bir adımdır. Tüm bunlar ortadayken bize düşen görev Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni dünyada yerini alacak bir devlet olarak hazır hale getirmektir. Hükümet olarak bunun gereğini yaparak kendi ayakları üzerinde duran, ekonomisi güçlü, fiziki altyapı ihtiyaçlarını karşılamış Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni el birliğiyle yaratacağız. Bir kez daha bizlere ve halkımıza vermiş oldukları büyük desteklerden dolayı başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Fuat Dağ, şahsım, hükümetimiz ve halkım adına teşekkürlerimi sunuyorum.
Peki. Teşekkür ederim. Geçelim sofraya.